Wherever we go,
Merhaba Burak.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Aslında o sarmal bir merdivendi ama çünkü Fatih'in gemileri buradan yürüttüğüne inanıyorlar.
Aa,
Burada daha böyle işte silüet analizi yaptım.
burası biraz daha değerli bir bölge açıkçası.
song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü konuğumuz olan Bekir Yılmaz bize mimari projesinde yapmış olduğu Şehir Oteli projesini bizlere anlatacak. Ben öncelikle Bekir'e geldiği için çok teşekkür ederim bugün.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Arkadaşlar bu arada bu Bekir'le çektiğimiz ikinci, aslında üçüncü <laughs> videomuz.
Evet.
İlk videoda Alperen'le beraber Gösteri Sanatları Merkezi yapmıştık. Onun yorumlamasında Bekir de olmuştu birlikte. İkincide de Bekir'in kendi projesi olan Porsche Kulüp, Porsche Merkezi yapmıştı.
Evet.
O da çok farklı bir mimari yaklaşımı sergilemişti ve ona çektiğimiz, uzunca açıkladığımız bir video yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Kartlar bölümüne ben koyacağım. Oradan takip etmeyi unutmayın. Bugün de farklı bir projemiz var. Bekir'in oradan daha farklı bir anlayışla yaklaştığı bir projemiz var. Bu sefer herhalde Beşiktaş'tayız ve Şehir Oteli yapıyoruz Bekir.
Bu sefer Dolmabahçe'de bir şehir oteli yapıyoruz. Süzer Plaza'nın yanında, yakınında.
Genelde o bölgede olanların herkesin bileceği bir alan aslında burası.
Evet, şöyle bakarsak Vodafone Park Stadyumu'nun arkasında Kadırgalar Caddesi üzerinde bulunan bir alan. Alan şu anda şuradan da gördüğümüz gibi burada şu anda Levazım Dolmabahçe Tüneli inşaatı sürmekte. Ve proje alanımızda buraya lojistik destek sağlamakta. Burada işte beton malzemelerini topladıkları bir depo var. Burada işte harcı hazırlayıp proje bu şantiyeye yolluyorlar. Alan şu anda böyle kullanılıyor ve alan çok önemli bir noktada, Dolmabahçe Vadisi'nde bulunuyor. İki yeşili bağlayan önemli bir noktada. Burada Maçka Parkı'yla yukarıda da işte Gezi Parkı'nı bağlıyor aslında burası. Ve şu anda böyle bir şantiyeye destek veren bir teknik bir alan olarak kullanılıyor. Atıl kalmış bir alan şehrin tam ortasında.
Burası çok önemli bir bölge aslında arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Çok tarihi de bir bölge, kültürel tarihi ve İstanbul'un yeşil kalmış nadir yerlerinden biraz.
Mesela hemen baştan şeyi söyleyeyim. Mesela bu alanın hemen yanındaki cadde Kadırgalar Caddesi olarak geçiyor. Çünkü Fatih'in gemileri buradan yürüttüğüne inanıyorlar.
Aa,
İnanıyorlar mı <laughs> bilmiyorum şimdi. Öyle düşünülüyor. O yüzden buraya Kadırgalar Caddesi denmiş.
bunu ben de bilmiyordum. Evet.
Burası işte Dolmabahçe Vadisi. Burası 1950'den itibaren buraya oteller yapılıyor. 1954'te Hilton Otel yapılıyor şurada. Daha sonra işte 1980'lere doğru Swiss Otel ve Süzer Plaza'yı da buraya koyduktan sonra burası artık turizm vadisi olarak anılmaya başlanıyor. Tam aslında oteller için bir bölge olarak ayrılmış gibi. Böyle 3 ana otel bizim alanımızı üçgene alıyor.
Güzel.
Yine silüette de görebiliriz. Arkada Hilton, Süzer ve Swiss Oteli görüyoruz. Hemen önünde de Dolmabahçe Sarayı bulunmakta. Şimdi tekrardan yerleşeceğimiz alana bakarsak dediğim gibi iki yeşili bağlıyor. Burada Maçka Parkı'nı görüyoruz. Burada da yine şurada aslında Gezi Parkı ve Gezi Parkı'ndan gelen yaya akslarını bu şekilde işaretledim.
Ulaşım analizleri yapmışsın galiba burada.
Evet, burada bu aslında bizim bu projede amacımız gördüğümüz gibi Maçka Parkı ve bu işte Açık Hava Tiyatrosu'nun yanındaki yeşille yukarıda birkaç bağlantısı var. İşte en son şurada köprüyle bir bağlantı var ama buradan sonra hiçbir bağlantı kalmamakta. Burası bayağı ayrışıyor. Sonra zaten bu Vodafone Park'ın arkasındaki otoyol giriyor araya. O yüzden bu projede asıl amacımız aslında bu yaya aksını güçlendirmekti. Yani Gezi Parkı'ndan gelen yaya aksını burada Maçka Parkı ile bağlamakta, daha alternatif yollar önermekte.
Senin proje alanı tam olarak neresiydi?
Benim proje alanım tam olarak şurası. Burada işte evet Bomonti Tüneli bulunmakta.
Evlendirme dairesinin önü yani.
Evlendirme Dairesi ile Küçük Çiftlik Park'ın arasında kalan alan.
Ha, evet, tünel. Biraz eğimli bir yer sanki tünelin üstü.
Burası bayağı eğimli bir yer. Evet, o konuda yerleşmekte sorun yaşadık burada. Şu şekilde şimdi şuraya gelirsem ben burada kütle çalışmaları yaparken işte yukarıdan geliyor yaya aksı, o Gezi Parkı'ndan gelen yaya aksı ve burada alana indiğinde buradan karşıya geçmek için işte bu küçük çiftlik parkın yanından yollar önerdim. Buralara yaya yolları gelecek, yaya geçişleri. Ve alandan nasıl geçirebilirim diye düşünürken bu şekilde kütle önerileri yaptım. İki kütle önerisi yaptım. Çünkü burada bir kamusal alan istiyordum. Şey gibi işte bir kafe, kadırga kafe dedik hatta buna. Ve otel kütlesini koyacaktım. Ama otel kütlesiyle kadırga kafeyi ayırınca burada gelen yaya aksını otelin çevresinde turlamaya zorlamış olduğumu hissettim. O yüzden dedim ki bu oteli havaya kaldıralım. Otel altından bir geçiş versin ve ayağını yere bastığı diğer yerde de o işte kadırga kafeyi konumlandıralım dedim.
Bu herkese açık bir şekilde planladın değil mi? Oradan yoldan geçen insanlar buradan gelecek.
Evet. Evet, burası gayet kamuya açık. Otelin altından ve işte çevresinden. Burada da yine işte Kadırga Kafe bulunuyor. Burası otele ait. Ve yukarıyı da otel kullanıyor ama aşağıyı tamamen hem bu yeşil bağlama işlevi açısından hem de burayı kullanabilme açısından kamuya bırakmış durumda. Yine buraya yerleşirken birkaç beni sınırlayan şey oldu. Bu silüet sınırına dikkat ettim. Burada gördüğünüz gibi Taşkışla ve Hilton Otel bulunmakta. Silüette Hilton Otel'in üstüne çıkmak istemedim. O yüzden bu şekilde bir analiz yaptım. Hilton Otel'in altında kalıyorum.
Zaten bulunduğu alan Bekir'in tarihi yani İstanbul'un silüetine de etki ettiği için yani burada çok dikkat edilmesi gereken bir kat yüksekliği de aslında mevcut ve hep yakındığımız noktalardan biri bu.
Evet.
Silüeti bozacak kat yüksekliği bölgeye de zarar verir, İstanbul'un tarihine vesaire de zarar vericidir.
Evet, zaten burada gidip de işte bir dolu boş analizi, ulaşım analizi tarzı şeyler yapmadım. Zaten çok bilindik bir alan. Burada daha böyle işte silüet analizi yaptım. Yayalar için bir yürüyüş analizi yaptım. Çünkü benim projemi şekillendiren şeyler bunlardı.
Kesinlikle. Katılıyorum, evet.
Şimdi biraz projenin son bitmiş hallerine doğru göstereceğim. Çok arasını kaydetmemişim ben de. Yaptığım otelin işte ilk giriş katı ve kadırga kafe bulunmakta. O başta söylediğim gibi işte önce otelin girişleri burada bulunmakta. Otoparkı hemen sağdan alıyoruz. Ve burada da şundan bahsedebilirim aslında. Normalde işte otelin girişinde bir saçak beklersin. Böyle genelde havalı havalı saçaklar olur. Ben de ilk de öyle bir şey yapmayı planlıyordum ama biz burada saçağı yapının içine alarak yaptık. Yani o dışarıda bir saçak bulunmuyor dışarı doğru. Asıl böyle yapının içerisine doğru bir saçak bulunuyor. Zaten bizim burada az sonra yine üst kat planında da göstereceğim. Bu şekilde bir galeri boşluğumuz var. İçeri doğru bir hareket yapıyoruz galeri boşluğuyla ve saçağı da içeri almak istedik o yüzden.
Şu şeyler ne kareli olanlar? Ortadaki. Yok, şunlar.
Onlar zemin düzenledim o şekilde. Sert zemin, yeşil zemin. Çok aslında o da son ana geldi.
Peyzaj yaptım.
Aynen peyzaj yaptım. Burada işte bu kotu indirmeye çalışıyorum.
Kotlar arası geçişler yaptım.
Biraz zorlandım açıkçası. Burada bu son haftaya kalmıştı. Bu şekilde iki tane ana çekirdeğim bulunmakta. Burada işte kafe kütlesi bulunuyor. Girişten itibaren yine sağda ve solda lobi alanlarım, burada bir bar alanım, toplantı salonlarım, ofislerim, ıslak hacimlerim, vestiyer falan burada bulunmakta. Geçiyorum yine. Benim burada şimdi havada bir köprü yaptığım için aslında bayağı bir taşıyıcıya ihtiyacım oldu. Burada 1,5 metrelik böyle çelik taşıyıcılarımız bulunmakta. Çünkü şuradan şurası, şuradan şurası 70 metre kadar gidiyor. Ha, tabii burada bir tutuyor ama yine de bayağı kalın taşıyıcılara ihtiyacımız oldu.
<laughs> Az bir mesafe değil.
Evet, o köprüyü yapıp insanları geçirmek isteyince böyle şeyler yapmamız gerekti. Yukarıda dediğim gibi böyle işte bir galeri boşluğu bıraktığım için aşağıda yine danışmayı görüyoruz. Burada da o otelin giriş alanını, o saçağını görüyoruz aslında. Aslında buna saçak denmez ama saçak yerine yaptığımız hareketi görüyoruz burada.
Güzel, içe yaptın.
Ve burada bir şey dikkat etmek istiyorum. Burada girişte ve üst katta aslında taşıyıcılarımız sadece şunlar. Burada böyle yapının döndüğü, sarmal yaptığı bir şey var iki kat boyunca.
Bu planda hissediliyor aslında yanlardan.
Evet, planda da zaten alt katın çizgisiyle üst katın çizgisinin nasıl kaydığını görüyoruz. Ki onlar da böyle üç parmak gibi böyle hem dönüyorlar hem de bir şekilde tutuyorlar. Az sonra daha net göreceğiz.
Yani merdiven neden öyle bir merdiven tercih ettin?
O merdiveni de işte aslında çok istiyordum burada bir merdiven yapmak. Bir örnekte görmüştüm, çok hoşuma gitmişti. Aslında o sarmal bir merdivendi ama ben böyle o örnekte de çok böyle kasisli, eğimli köşeler vardı. O öyle olunca benimki de böyle piksel piksel bir bina olunca ben de böyle daha sert köşeli bir merdiven tercih ettim.
Güzel.
Çünkü üst kata sadece asansörü kullanmak istemedim. İşte merdivenle de insanlar çıkabilir. Biraz da böyle estetik kaygı da yapılmış bir merdiven aslında. Yine burada çekirdeğimi görüyoruz. Burada artık Kadırga Kafe aşağıda kaldı. Kadırga Kafe'nin üstündeki birkaç taşıyıcı var. Onları da yine fotoğraflarda daha net göreceğiz. Burada bodrum kat planlarımı görüyoruz. İki kat bodrum var burada. Otopark ve işte havuz olarak kullanıyorum burayı. Yine spa falan bulunmakta içinde. Burada yine çekirdeklerimi görüyoruz. Burada çekirdeklerin servis taşıyıcı, servis asansörleri de bulunmakta. Ve bu servis asansörleri bodrumda bağlanıyor bu şekilde. Yine personel soyunma odaları, tuvaletler falan burada bulunmakta. Burada artık oda katlarına geliyoruz. Burada yine bir nokta var değineceğim. Şimdi burada birkaç çeşit odamız var. Burada boğaza bakan odalarımız böyle hareket yaparak manzaraya yöneliyorlar. Arkada ise işte Maçka'nın karşısındaki yeşilliğe bakan odalarımız ise direkt bakıyorlar. Burada iki çeşit odamız var. Bunlara da farklı bir çeşit dersek aslında üç çeşit odamız var ama asıl bu katlardaki olay bu uçtaki odalar. Çünkü bu odalar her katta özelleşiyor ve benim yine sonda göreceğimiz hareketten dolayı binanın ucu da farklı bir hareket yapıyoruz. Hem daralma hem genişleme hareketi gibi. O yüzden buradaki odaları çözmek bayağı sıkıntılı oldu benim için. Şimdi planları geçtikçe zaten oranın hem biraz şu aksta geri çekildiğini, şurada da uzadığını göreceğiz. Şimdi başlıyor zaten yavaş yavaş uzamaya ve burada da çekilerek artık böyle balkonlar yaratmaya başlıyoruz.
Anladım. Üst katlara doğru çıkıyorsun. Kaç katlıydı burası burada?
Burası 7 katlı. Yine burada da gördüğümüz gibi bu kırılmalar olmaya başladı. Burada işte balkonlarımız çıktı. Odalarımız bu şekilde. Boğaza bakan tüm odalarımızda jacuzzi mevcut olarak gelmektedir.
Bir de galeri boşluğuna farklı bir geometri yapmışsın, hareketler yapmışsın.
Aa, evet, aslında ondan da bahsedebilirdik.
Dinamik bir hareketleri var galeri boşluğunun.
Evet, galeri boşluğu da bu ortadaki galeri boşluğu direkt danışmanın üzerinde. Aslında en üst kata çıktığımızda bile aşağı baktığımızda danışmayı görüyoruz. Ve her katta bu galeri boşluğu şekil değiştiriyor ve altta böyle bir iz çıkartıyor.
İzler, gölgeler oluşturuyor.
Evet, pikselli bir şeyler yapmak istedim.
Aslında sen dış cephedeki formu burada galeri boşluğuna yansıtmışsın. O birimsellik, pikselasyon gibi bir şey.
Evet. Ya bir tasarım dili tutmaya çalıştık. Bu işte piksel mimarisini götürmeye çalıştık burada. Kırılmaları o şekilde yapıyoruz. Yine bu mesela dışarıyla içerisi bir noktada tutuyor. Yine bir hareketler falan var. Bir arayış vardı aslında. En üstte restoran katımız bulunmakta yine. Burada böyle açık bir mutfağımız bulunuyor. Burada servisler bulunmakta.
Ve en son görselleştirme çalışmaları bence yani bulunduğu bölge nazarıyla değerlendirmek gerekiyor burası. Çünkü burası biraz daha değerli bir bölge açıkçası. Yani metrekarede değer ettiği bir bölge ve aynı zamanda yeşilin de korunması. Bak arkada Maçka Parkı var diyorsun. Aşağı Vodafone Park vesaire burada.
Evet.
Yani değerli bir yeşil bölge de var. Tasarım olarak da biraz İstanbul'un silüetinde biraz daha karakteristik ben tasarımlar görüyorum. Nasıl diyeyim yani böyle aykırı formlar yerine daha düzenli silüetler karşımıza çıkıyor İstanbul. Mesela Galata'nın formu olsun, işte camiler var ya, Süleymaniye'de, Sultanahmet, Ayasofya'nın görünüşü, Kız Kulesi. Yani burada da böyle bir şeyin modern bir şekilde yorumlanması, yukarıya doğru kaldırılması ve high tech yani yüksek teknoloji işte o mühendisliğin uygulanması benim açıkçası hoşuma gitti. Kaldırman çok güzel olmuş. Zemin katı boşaltıyor olman. Üst katta köşede yaptığın hareket çok tatlı bir hareket olmuş yani.
Hangisi şu hareketten bahsediyorsun değil mi?
Evet, oradaki hareketten bahsediyorum.
Evet, bu hareket beni çok zorladı. Ayşegül hocamız da çok üzerinde durdu. Bunu yapalım yapalım. Çünkü burada şimdi şu sorun çıktı. Tekrar planlara bakacak olursak. Mesela burada şu odanın işte tesisat aksının geçtiği alanı görüyoruz.
Havalandırma tabii.
Havalandırması, işte diğer tesisat işlevlerinin geçtiği. Ama bu mesela burada buraya çıkıyor ama üst katta bunu tutuyorum ama bir üst katta bunu artık tutamamaya başlıyorum falan.
Anladım.
Onları üst üste getirmek orada zorluğu olmuştu aslında.
Katsal oturtmalarda.
Hı hı.
Yani burada iki tane can alıcı nokta olmuş. Bir, zeminden kaldırıp öyle bir şey uygulamış olman.
Evet, Kadıköy kafeyi de görüyorum.
Strüktür sistemi uygulamış olman birinci can alıcı noktanın. İkinci can alıcı noktanın o köşede yaptığın hareketler olmuş. Bir de tasarım dilin de açık bir şekilde gözüküyor burada. Yani o pikselasyonun şeyde de uygulamışsın. <laughs> Bahçe peyzajında da uygulamamışsın.
Evet.
Ondan sonra şeyde de uygulamışsın. Galeri boşluğunda da. Cephede dinlendirici bir cephe olmuş. Yani ben güneş panellerine biraz hoşuma gidiyor. Son zamanlarda ilgimi çekiyor. Biraz sürdürülebilirlik vesaire ilişkisi de kuruluyor bunlarla alakalı.
Yani gerekiyor burada güneş kırıcı çünkü direkt doğrudan bir ışık geliyor burası. Doğuya bakıyor.
Evet.
Burada yine bu ayakları görebiliriz. Bu size bahsettiğim işte o dönme hareketini şurada da biraz belli oluyor aslında. Burada otopark girişi bulunmakta yine.
Buraya biraz daha mühendislikle giriyoruz.
Evet.
Ama bence cephe çok yormamış insanı. Yani strüktür sistemiyle uyuşan bir cephe var burada.
Evet ya, çok böyle
Yorucu bir kütle yok burada. Mesela ben bazı yeni tasarımlar görüyorum. Modern diye çok insanın kafasını yoran, Şeyler yapıyorlar.
Ya bir de kütle bu kadar büyüdükten sonra çok da bir elinde şansın olmuyor zaten. Böyle o kütleyi hafifletmeye bakıyorsun. Nasıl daha görünmez kılarım o kütleyi diye. Çünkü yani çok da bir şey yapamıyorsun aslında boyut ölçeğine.
Tabii tabii. Ya bir de
Bir de sürekli birbirini tekrar eden planlar söz konusu ya içeride, odalar falan. Biraz otel yaparken işte ya da böyle konutlar falan yaparken aslında elini kolunu bağlayan çok şey oluyor.
evet.
O yüzden işte birkaç şey yapmaya çalıştım cephede bu hareketler. Yine burada aslında şeyi de görebiliriz, o galeri boşluklarını.
İç mekan kurgusunu görebiliyoruz burada.
O merdiven işte danışmanın üzerindeki o boşluklar yukarı kadar gidiyor.
Merdiven niye sürekli tekrar etmiyor, bir yerde kalmış?
Bilmiyorum, ondan sonra ya zaten çok işlevli olan bir merdiven değil ya. Yani yukarıya da o merdiven, bir de kat yüksekliklerim çok fazla.
Ya merdiven zaten şeyde vardı. Evet.
Kat yüksekliklerim fazla, zaten burayı insanlar merdivenle çıkmak istemeyecektir. Bir de o boşluğu bölmesin istedim.
Zaten ama genel merdiven merkezde vardı sanki, böyle çekirdek vardı planda. Asansörün yanında vardı değil mi?
Bakalım. Evet.
Yani onu diyorum. Bak şurada var, ortada kırmızı olarak göstermişsin.
Evet, asıl zaten iki ana çekirdeğimiz bulunmakta bu şekilde.
Orada da var, şurada da var. Aynen, onlar da iş görüyor.
Yani buradan kullanıyoruz direkt. Ha, restoran burada işte kahvaltı salonu bulunmakta.
Aynen.
Bu kahvaltı salonu içinde tabii ki bu merdiveni kullanabilir insanlar. Ama genel olarak burayı kullanıyoruz.
Ya gayet tatlı, güzel bir proje olmuş.
Burada yine silüet sınırında projeyi görmekteyiz. Restoran, odalar, işte otoparklarım, havuz, spa.
Kesiti odalar. Evet.
Buradan da yine o kırılmayı yukarı kadar galeri boşluğunda hissedebiliriz aslında. Şuradan da o işte otel girişinde saçak yapmayıp böyle içeri doğru bir hareket yapmıştık. O da bu şekilde gözüküyor. Aslında camları çok görülebilir yapmamışım render'da.
Evet, oradan
Ama şuradan şu hareketi anlayabiliriz.
anlıyor, evet. Büyük resimlerden de gösterelim. Renderlerden.
Ha evet, büyük resimlerimiz de vardı. Burada işte o 1,5 metrelik çelik taşıyıcılarımız bulunmakta.
Evet, tamam. Ama anca yeter.
Anca yetmiyor bile muhtemelen. Burada da yine böyle kadırga kafe üzerinde arkadaki ağaçlarla bağdaştırılabilecek işte bir taşıyıcı yapmaya çalıştık. Bu da çelik yine. Bu arkada bir yol bulunmakta yine vaziyet planında gördüğümüz. Buradan da servis girişini almak istemiştim. Servis girişimiz bu şekilde. Perspektif fotoğraflarımız bulunmakta. Bu Kadırgalar Caddesi.
Yani burada şimdi senin değerlendirmen ne oldu bu projeyle alakalı?
Ya bu proje süreci aslında benim için çok iyi geçmedi. Ama son noktada içime sinen bir proje oldu. Ben aslında en başta burada çok daha böyle eğrisel yüzeyler görmeyi planlıyordum. Ama birden piksel mimarisine döndük. <laughs> Yani çok...
Sen Porsche merkezine gittik kafamız.
Evet, Porsche'den sonra biraz aslında <laughs> şımardım sanırım.
Evet. <laughs> Biraz daha dik açılı formu.
Her şeyde eğrisellik yapmak istedim.
Ben de bu da tarz olarak bunu deneyimlemiş olman da güzel yani. Orada eğriselliği çok kullanmıştın. Burada da böyle bir kütle. İki yönlü de göstermiş olduğun için yani
Evet.
Gayet iyi, başarılı bir proje olmuş yani. Senin takıldığın ne vardı orada?
Ya ben dediğim gibi işte o eğrisel formu yakalamak istiyordum ama baktığım örnekler falan çok hoşuma gidiyordu. Ama benim yapım da aslında tamam çok büyük aslında ama o baktığım eğrisel hareketleri yapan yapılar çok çok daha büyüktü. Bir de hani dedim ya sana bu böyle işte sürekli birbirini tekrar eden planlar içinde onları çok değiştiremediğim için çok büyük yapılarda o hareketleri yakalayabiliyorsun.
Tabii tabii. Bir de
Yani böyle küçük bir şeyde o hareketi yakalayamadığım için de en son hocayla son haftaya kadar <laughs> düştükten sonra dedik ki hadi piksel mimarisine dönelim. Olmuyor çünkü. Sonra bu şekilde bir şey yaptık ama bu da içmesinde sevdiğim bir projeydi.
bence bir tasarım dili oluşmuş. Her yerde orada orada göstermem biraz daha bütünsel tamamlamış projeni. Eline sağlık, güzel bir proje olmuş. Arkadaşlar eğer ki aklınıza bir soru falan takılırsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugün de Bekir'in Beşiktaş Dolmabahçe tarafında yapmış olduğu şehir otelini inceledik ve oradaki işte tasarımları, renderları, görselleri, planları, kesitleri hakkında biraz sohbet etmiş olduk. Dediğim gibi aklınıza bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Porsche merkezinde izlemeyi unutmayın. O da bunun dilinin daha farklı. Mesela orada da bir dil birliği vardı. Bekir'in en çok sevdiğim şey o. Bazı mimarlık öğrencileri mesela dil birliğini karıştırabiliyor. Bazen ben bile hani aynı projede farklı şeyler uygulanıyordu. Bekir ama Porsche merkezinde de eğrisel alanları kullanarak, burada da piksel mimarisi işte daha dik açılı formlar kullanarak bir ürün elde etmiş. Son olarak ekleyeceğim bir şey var mı Bekir?
Yok, teşekkür ederim.
Arkadaşlar dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
We'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. A song.